Okyanus, dünyadaki eşi benzeri olmayan bazı hayvanların ve de internetin yuvasıdır. Evet, okyanus tabanı boyunca o haşin dalgaların ve ezici basıncın altında kıtadan kıtaya uzanan devasa kablolar bulunuyor. İnternet, birbirleriyle bağlı ağ gruplarının ortak bir dış şebekeye bağlanmasından oluşan bir sistemdir. Bu şebekeye bağlı olan cihazlar başka cihazlara veri gönderebilir. Tüm bu düzeni bir arada oturan, sürekli kaydedilebilecek ve kullanılabilecek yeni şeylerden bahseden bir sürü insana benzetebilirsiniz. Mesela internet olmasaydı bu videoyu seyredemezdiniz. Her şey bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ARPANET denen bir kuruluşun Amerika'daki dört farklı üniversitedeki dört bilgisayarı birleştirerek interneti andıran ilk temel işlevleri yerine getirmesiyle başladı. Ekranların başındaki insanlar bilgi aktarımı yapabiliyor, dahili olarak ve üniversiteden üniversiteye diğer dosyalara erişebiliyordu. İnternet doksanlı yıllarda dünya çapında ağın ya da bugün bildiğimiz şekliyle w w w noktanın doğuşuyla günümüzdeki şeklini almaya başladı. Gerçi günümüzde bir arama motorunda herhangi bir şeyi aramak istediğimizde bunu yazmak zorunda bile olmamamız biraz komik. Bu uzantı internet sitelerinin hiçbir zaman olmadığı kadar fazla bilgi sağlamasının yolunu açtı. Sonra iki binli yılların başında geniş bant ortaya çıktı. O günleri yaşamamış olanlar o gün duyulan bu sesi de bilmezler. Kulağa hoş gelmediği kesin olsa da o zamanlar Y kuşağı için çevrim içi olmanın en hızlı yolu buydu. Bu çığır açan icat daha sonraları Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer büyük üniversitelerinde geliştirildi ve sonunda internete adını verdi. Yani evet, bize ihtiyacımız olanı vermek için binlerce kişinin çalıştığı öyle devasa bir bina falan yok. İnternet, belirli bir ağ oluşturmak için çalışan birden fazla makinenin ve kaynağın kolektif gücüne dayanan bir ağ sistemleri dağılımıdır. Bir bilgisayarla internetin farkı, bilgisayarın çalışmak için bir sürü donanıma ihtiyaç duymasıdır. Lakin internet ağlara dayanır ve o ağların hepsinin her zaman çalışması gerekmez. O yüzden bir ülkede çöken bir grup sunucunun olması bütün dünyayı etkileyecek bir şey değildir. Bazı internet siteleri bundan etkilenebilecek olsa da dünyanın başka bir ucundaysanız bunun farkına bile varmayacak olmanız muhtemeldir. Veri merkezleri şu anda seyrettiğiniz video gibi bir sürü bilgiyi barındırır ve dünyanın etrafında dönen uydulara gönderir. Veri merkezleri içeriklerin verisini sunucu denen büyük bir donanım parçasının içindeki S S D denilen bir şeyde saklar. Daha sonra o veriyi alırlar ve bu videoyu seyrettiğiniz cihaza aktarırlar. Fakat bu hem iyi bir bağlantı değildir hem de çok fazla gecikmeye neden olur. Bu sebeple internet tüm dünyayı fiziksel olarak dolaşan fiber kablolarla bağlanır. Neredeyse bir milyon iki yüz bin kilometre uzunluğunda kablolar bütün kıtaları birbirine bağlar. Birçok şirket bu ağı paylaşabilmek için parasını su altı kablo projelerine yatırdı. Bunu şehirleri ve kasabaları birbirine bağlayan karmaşık bir otoyol ağı olarak düşünebilirsiniz. Bu kablolar birbirine tutamlar halinde tutunan ince cam lifi tellerinden oluşan büyük kümelerdir. Bu kablolar için çalışan insanlar en az bir yıllarını kablo otoyolunu planlamak ve yapılandırmakla geçirir. Bu kablolar veriyi karşıya aktarmak için elektriği koruyan ve kontrol eden bakır bir muhafaza katmanıyla kaplanır. Sonra okyanus koşullarından etkilenmemesini sağlamak için plastik, çelik ve ziple de örtülür.
Bu kablolar kayan kayalara, şiddetli akıntılara, depremlere ve onları yok edebilecek diğer koşullara dayanacak kadar güçlüdür ve ömürleri yirmi beş sene olacak şekilde üretilir. Artık kablomuz imal edildiğine göre sıra onu denize indirmeye geldi. Kablolar onları suya indirecek büyük bir gemiyle denize açılır. Doğaya zarar vermemesi ve bu işlem sırasında zarar görmemesi için kablolar stratejik bir şekilde ve tam olması gerektiği gibi yerleştirilir. Günümüzde internete bağlanmak için çoğunlukla kablosuz ağ kullansak da özel donanımla internet hizmeti sağlayıcılarına bağlanarak internete erişiminizi sağlayan fiziksel kablolar da hala kullanılmaktadır. Bu sistem için öncelikle bir yönlendiriciye ihtiyacınız var. Bunu internet trafiğini doğru ağlardan akmasını garantileyen trafik kontrol birimleri olarak düşünebilirsiniz. Mesela bir restoranda oturuyorsanız büyük ihtimalle onların sağladığı yönlendiriciye bağlanırsınız. Veriler internete girdiğiniz her zaman yönlendiriciler arasında bir mesaj gibi aktarılır. Veriler aktarılmadan önce veri paketi denilen küçük parçalara ayrılır. Bu paketler bir mesaja dönüşmeden önce başlık paketi yayınlanır. Böylece alıcı cihaz onunla ne yapacağını anlar. Bunlar mobilya ya da kurulması gereken başka bir şey satın aldığınızda yanında verilen el kitabına benzer. Paketler varış noktasına ulaşınca yeniden bir araya toplanarak ilk başta aktarılan veriye dönüşür. Bazen belirli bir öğeyi tek büyük bir parça halinde gönderemezsiniz. Bu yüzden fabrika onu parçalara ayırır ve gideceği yere kamyonlarla ya da gemilerle ulaştırır. Oraya varınca da ilk planlanan yapıya dönüşene kadar birleştirilir. Bunu yapmak aylarca sürebilirken projesine bağlı olarak fiber kablolarla veri aktarmak sadece saliseler alır. Bu her ne kadar basit görünse de burada dikkate alınması gereken protokoller de vardır. Protokolleri iki veya daha fazla şeyin birleşmesini düzenleyen sistemler ya da kurallar olarak düşünün. Bir iş görüşmesine gittiğiniz zaman insan kaynakları müdürüne laubali bir şekilde ismiyle hitap etmez ve karşısında kaba olarak algılanacak bir şekilde oturmazsınız, değil mi? Ne de olsa bir iş görüşmesinde olması gerekenleri düzenleyen protokoller vardır. Böyle bir ortamda profesyonel olmaya çalışırsınız ve düzgün bir insan gibi davranırsınız. Bilgisayarların ve internetin de verileri kolayca aktarmak için uyduğu protokoller vardır. Artık internetinize kavuştuğunuza göre ağda kolayca dolaşmaya hazırsınız. İnternete bağlanabilmesi için her cihaza benzersiz bir I P adresi atanır. I P adresi, internet protokolünün kısaltmasıdır ve internete erişirken bilgisayarınızın ev adresi görevini görür. Evinize bir paket siparişi verirken ev adresinizdeki tüm bilgileri tek tek yazarsınız. Ülke, şehir, semt, bina, cadde, kat ve benzeri ayrıntıları girersiniz. I P adresi ise size internet hizmet sağlayıcınız tarafından internete bağlandığınız her cihazda kullanmanız için verilir. I P adresleri öyle gizli saklı şeyler değildir ve cihazınızın ayarlarına girerek kolayca bulabilirsiniz. Veri merkezlerinde verileri saklanan internet sitelerinin bile I P adresleri vardır. Gerçi bunlar sayı dizileri yerine youtube nokta com gibi insanların hatırlayabileceği isimler biçimindedir. Diyelim ki dizüstü bilgisayarınızın karşısında oturuyor ve erişmek istediğiniz bir internet sitesinin adını yazıyorsunuz. Bunu yapınca internet sitesinin adını filtreleyerek sitenin I P adresini sağlayan bir D N S yani alan adı sunucusu talep edersiniz. Tarayıcınız o I P adresini veri merkezinin içindeki sunucuya yönlendirir. Sunucular tarafından onaylandığı zaman da veriyi fiber optik kablolardan aktarır. Verinin yolculuğu tam bir mücadeledir. Dağlar gibi engebeli arazilerden ve okyanusların altından geçer.
Sonunda o veri birbirleriyle bağlantılı olan kablolarla şehrinize, oradan da yönlendiricinize gelir. Hücresel veri kullanıyorsanız o veri internette elektromanyetik dalgalar yayan bir baz istasyonuna aktarılır. Uzun uzun anlatınca zaman alıyormuş gibi görünüyor ama bu süreç aslında sadece milisaniyeler sürer. İnternet büyük bir kablolar ve karmaşık isimler ağı olmasının yanı sıra gayet yapılandırılmış ve düzenli bir sistemdir. Onu işlevini yerine getirmesini sağlayan kuralları ve prensipleri olan küçük bir dijital dünyaya benzetebilirsiniz. Veri otoyol gibi çalışan bir sürü kablo üzerinden cihazdan cihaza yol alırken I P adresleri girmek istediğiniz yerlerin çaldığınız kapılarıdır. Daha önce bahsettiğimiz üzere D N S ise telefon fihristi gibidir. Hangi ismi yazdığınızı görür ve sizi onunla ilişkili I P adresine yönlendirir. Bilgisayarlar harfleri bizim okuduğumuz şekilde okuyamaz. Bilgisayarlar için her harf bir sayı dizisine denktir. İnternet yaratıldığı zamandan beri çok yol kat etti. iki bin otuz yılına kadar yedi buçuk milyar kullanıcının beş yüz milyar cihazdan internete bağlanacağı tahmin ediliyor. Gelecekte dijital dünya gerçek dünyayla iç içe geçecek. O zaman artık klavye, mouse ya da monitör olmayacak. Sanal dünya o kadar gerçekçi olacak ki gerçek ile sanalı birbirinden ayırt etmek zorlaşacak. İnsanlar ihtiyaç duydukları bütün bilgilere artırılmış gerçeklik gözlüklerinden bakacak. Onları taktığınız zaman bir yerlere giderken bir anda bilginin havada belirdiğini göreceksiniz. İşe yürürken telefonunuza bakmak için başınızı eğmeniz gerekmeyecek. Bunun yanı sıra belki de internet tamamıyla beynimize indirilebilecek ve bu sayede herhangi bir bilgiyi aramamıza gerek kalmayacak. Kısacası dijital bilgi kaynakları bizim için su ve elektrik kadar önemli bir hale gelecek.